Günlerden bir gün uyanmıştım. Çok değişiktim. Ve kalkmak için dikkatlice geçtim. Çünkü uzay istasyonundaydım. Dikkatli olmak için hızlı hızlı yürüdüm. Ama sadece bu sorunlarla değildi. Merdivenimiz bozuktu. Ve çıkmak ona zordu. Yani bu şekilde. Çok değişikti. Ve camlar da kırılmıştı. Ve bir anda arkadaşımı gördüm. Orada o da beni görmüştü. Bana bakıyordu. Beraber inelim mi dedi. Ama ben hayır dedim. Sen yukarı çık, ben bir yere gidiyorum dedim. Ama ben de ineceğim dedi, sonra vazgeçti. Yoksa bir şey mi olmuştu? Sonra ben inerken ayağıma bir şey takıldı ama bir şey olmadı. Ve çok yağmur yağıyordu dışarıda. Ben çıkmaktan korktum. Ama yine de çıkacaktım. Nefesimi hızla aldım ve dışarı çıktım.
Devamı için 50.